Bir aptal gecenin koynundayım. Uzun zamandır klavyeye dokunmadım ve şiir seslendirmedim. Hadi bakalım seslendirelim. Yüzyıllardır tribündeyiz. Kanlı arenalarda. Karakterimiz olmuş acziyet, teslimiyet. Elbet bir gün tersine de döner evrim. Kifayetsiz kalmaz diyalektik. Savaşlar ultra modern, imhalar süper teknolojik. Moleküllerine ayrıştırırken bedenlerimizi, ölüm acısız, ölüm anlık, canlı bırakmaz geride. Ağıtlar yaksın, gömsün moleküllerimizi. Savaş sanayi full kapasite. Makinalar gün gece üretimde. Hayat tarzımız olmuş sömürü. Minnettardır dolar baronları. Trilyonlarla karlılık. Egemenlik tekellerinde. Bire insan, bire gafil, bire sakil, bire sefil, bire karakteri acziyet, bire müptelası teslimiyet, bire musibet. Görmez misin? İnsanlık adına, emek adına, emekli adına, dul yetim adına, işçi adına, memur adına, emekçi adına, çocuk adına, genç adına, kadın adına, yoksul adına, evsiz adına, hayvan adına, zulmün bayrağıdır gönderdeki, kapitaldir, insansız dalgalanan, bire aklı kör.